Hamısam dostlar bugün Instagram'da dostlarla danışacağım. Demek ki uşaqlar danışacağım indi. Bakın uşaqlar size gülen gösterdiğim kanal. Değil zancılır. Açtım de, uşaqlar. Değil gel. Like your body. Come on, come on. Like your body. Like your body. Bir də ki uşaqlar. Uşaqlar, onun ona zəng eliyib gəlməm indi. Mən uşaqları zəng elirəm. Allah ad boy verdim. Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Kızlar vallahi perfect. üstünde beyaz pöbrek. Doktor bir yalvar, memlek, sarf yıllar beni görmek. Samsar sanki berber. Haftada beş gün berber. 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 Samsar sanki berber. O haftada Allah bu nə də la. Samsar sancı bermər. Haftada 5 gün berber. Allah binəsə zəngələmə deyim. Mən sənə zəng eləyəm ana. Samsar sancı bermər. Alböverm dinəs. Samsar sancı bermər. Haftada 5 gün berber. Ad boy met. İşte burada. Ah! İşte şöyle mesaj taşıma. Ben zincirleyim, herdeğe zincireyim. <laughs> kıs kıs Sam sam sen ki mermer. Haftada bir gün berber. Kızlar vallahi perfect. Üstünde beyaz gömlek. Dur bir yoldan. Hadi bay <bakayım>. benim. <laughs> Şahalar gelirler. şovar çaldılar. Aa, adam, adam. <laughs> Aa, adam, çaldılar yapıyoruz? Ne geldi. Bir de Mahir. yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne